Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere rölyef hakkında bilgi vereceğim. Adım Çiğdem Özensel. Adapazarı Halk Eğitim Merkezi'nde el sanatları öğretmeni olarak görev yapıyorum. Branşım dekoratif el sanatları. Size rölyef sanatı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Rölyef ister bitkiyle, ister ahşap malzemelerle, isterseniz metalle yapılsın, yüzeyden yukarı çıkmak anlamına geliyor. Biz burada alüminyum ve bakır rölyef hakkında bilgi vereceğiz sizlere. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz alüminyum veya bakır levhalar. Kurslarımızda genelde sıfır on beş mikron alüminyum ve sıfır on mikron bakır levhalar kullanıyoruz. Bunları çeşitli yerlerden tedarik edebilirsiniz. Genelde İstanbul'dan alıyorum ben malzemelerimi. Rölyef kabartma yapmak için şu şekilde ahşap kalemlerimiz var. Uçları kurşun kalem gibi sivriltilmiş kavale çubuklarına benzerler. Arkaları yan kesik veya yuvarlak olabilir. Kurşun kalemimiz, yazmayan bir tükenmez kalemimiz, silgimiz, yuvarlak hatlar için pergelimiz ve fon kısmını kumlayabilmek için, rölyefte en önemli şeylerden biri kumlamadır. Kumlayabilmek için sanayide yaptırdığımız şu şekilde kumlama aletlerimiz var. Daha sonra işimizi vernikleyebilmek için parlak veya yarım mat verniğimiz, fırçamız, mürekkebimiz, süngerimiz ve pamuğumuz var. İşe başlarken önce yapmak istediğimiz desene karar veriyoruz. Desenlerimizi şu şekilde desen kitaplarından, internetten, kartpostallardan, takvimlerden bulabiliyoruz. Kullanmak istediğimiz deseni önce şu şekilde parşömen kağıdımızı desenimizin üzerine yapıştırarak kopya ediyoruz. Neden parşömen kağıdına geçiriyoruz? Desenimiz zarar görmesin, bunu defalarca kullanabilelim diye. Desenimizi parşömen kağıdımıza çizdikten sonra metalimizi alıp Bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve yazmayan bir tükenmez kalemle desenimizin üzerinden geçerek metalimize kopya ediyoruz. Kopya ettikten sonra bir kartonun üzerinde desenimizde fon olarak belirlediğimiz yerlere, bakın bu desende mesela şu çiçeklerin ve yaprakların arasında kalan yerler, şuralar fondur. Çevresi de öyle. Desenimizin fonunu bu şekilde kumluyoruz. Kumlama yaparken dikkat etmemiz gereken husus e, hiçbir noktayı diğer noktanın üzerine basmamak. Ve desenin etrafından önce bir sıra kumluyoruz. Desenimizin içine girmeyelim yanlışlıkla diye bir sınır oluşturuyoruz. O sınırı sıralı basıyoruz. Diğerlerine karışık ve birbirinin e, üzerine gelmeyecek şekilde. Bakın şu şekilde kumlamamızı bitiriyoruz. Kumlamamız bittikten sonra kumlama yaptığımız e, desenin kenarlarından aynı çizgi üzerinden, desen çizgisi üzerinden yazmayan kalemle bir sefer geçip e, kumlamamızla desenimizi birbirinden ayırıyoruz. Yazmayan kalemi de bu iş için kullanıyoruz. Daha sonra kabartma kalemimizi elimize alıp yumuşak bir bezin üzerinde, e, bakın bu katmerli bir çiçek. E, bunlar alt desen, bu onun üzerindeki, bu onun üzerindeki, bu onun üzerindeki. Sıralı bir şekilde yumuşak bir bezin üzerinde önce desenlerimizi açıyoruz. Açmak demek kabartmaya hazırlamak demek. Bu sırayı şaşırmıyoruz arkadaşlar. Önce alt desenleri açıyoruz, daha sonra üst desenleri. Bu şekilde e, işimizin boyutunu ayarlayabiliyoruz. Üç boyutlu hale getirebiliyoruz. Açtığımız desenleri ön yüzden altındaki bezi alarak tekrar zemine oturtuyoruz. Kabartma kalemimizle üzerinden gidiyoruz. Çünkü açma işlemini yaptığımızda bu desen biraz yukarıya çıkmış oluyor. Biz bunu tekrar zemine oturtuyoruz. Zeminimiz her zaman yere yapışık olmalı kumlamalarımız. Desenimizi açtığımızda bu şekilde bir görüntü alıyoruz. Bakın sadece çizdiğimizde ve kumladığımızda bu şekilde, açtığımızda biraz boyut kazanmış oluyor. Daha sonra da yapraklarımızı kabartmaya başlıyoruz.
Böyleydi. Desenimizi çalışmasını, desen çalışmamızı bitirdikten sonra Rapido mürekkebiyle bunu eskitmesini yapıyoruz arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Mürekkebimizi alıyoruz. E, farklı birkaç marka var. Hangisiyle yaparsanız olur. Mürekkebimizi e, çalışmamızın üzerine serpip şu şekilde bir sakal fırçasıyla, eski bir fırça da kullanabilirsiniz. Sakal fırçasıyla serptiğimiz mürekkebi desenin üzerine, işlememizin üzerine yediriyoruz. Sonra çok çabuk bir şekilde, mürekkebimiz çok çabuk kuruyor çünkü, fazlasını bu şekilde silerek alıyoruz. Bunu birkaç kere tekrarlayabiliriz istediğimiz görüntüyü almak için. Oksitleme işlemimiz bittikten sonra e, şu görüntüyü alıyor çalışmamız. Daha sonra da bunun arkasına dolgu yapıyoruz. Ben size dolgu yapılmış bir e, desen getirdim. Bunu nasıl yapacağınızı size tarif ediyorum. Bunun içinde mermer tozu ve tutkal kullanıyoruz. Bakın şu şekilde toz halinde. Nalburlardan bulabilirsiniz. İnce çekilmiş bir toz halinde. Undan biraz daha iri. Bunu kek hamuru yapmayı hepimiz biliyoruz. Kek hamuru e, kıvamında şu şekilde beyaz tutkalla karıştırarak e, bir karışım elde ediyoruz. İşimizin arkasına kabartılarımızın e, üzerine silme dolduruyoruz. Kaşık yardımıyla veya bir cetvelle de çekebilirsiniz. Arkasının dolgusunu yapıyoruz. Bir hafta kadar kurumaya bırakıyoruz. Çalışmamızın dolgusu kuruduktan sonra e, bu hale geliyor. Arkası taşlaşıyor. Daha sonra ürünümüzü çerçeveletebiliyoruz. Tepsi haline de getirebilirsiniz. Tablo haline de getirebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın.